Tepede sattırmaya hani evet uğraşıyoruz ama buna gerek yok tepede sattırmama, çünkü hepsini tepede satamazsın zaten. Hani ben de satamıyorum. Yani birini satsan öbüründen giriyor. Yani elinde elli bin dolarlık portföy var diyelim. beş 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 bölmüşsün. Atıyorum işte Waves beş bin dolar, Atom beş bin dolar, Ethereum beş bin dolar var. Evet, Waves'i kurtardın. Ether'den giren ne yapacaksın? O iş yani öyle öyle olmuyor o muhabbet. O Twitter'da finoların söylediği gibi. Yani nakitteyim ben. Ha, bok nakittesin. Nereye nakittesin? O nakitteyim muhabbeti sürekli nakit akışı sağlamasına kaynaklı onların. Onu da göreceğiz. Ee, yavaş yavaş dönüyor market. Ee, zaten şey geçen iki tane analiz videosu var YouTube'da biliyorsunuz. Orada ne dediysem o yönde ilerliyor. Biri şu boğa imzası, biri de şey şu Bitcoin analizi. Şu ikisinde ne dediysem teker teker o yönde ilerliyor. Yani long açtırtmamaya çalışıyor. Zaten Twitter'den de takip ediyorsanız anlık neredeyse atıyorum bazen boş olduğumda. Yani long açarsan çakarım diyor yani adam. Ve çakıyor da. Burada bak şurada reklam yaptı. Çakıyor kafana. Şu hatta ilerliyor şu anda. Long evet sen açmış mısın? Açmışsın. Yani dört yüz dolar para mı anasını satayım yani dört yüz dolar. Onu verir sana. Oradaki long açtırmamaktan kastım sana değil. Eğer bir milyon dolar long açıyorsan sana. Sana açtırtmamaya çalışıyor. Açtıysan da helal olsun. Mevzu büyüklere long açtırtmamak. Varsa paran dene. bir milyon dolara long açmaya bakayım ne oluyor. Mevzu, mevzu küçükler değil. Evet sana göre paran çok büyük olabilir. Atıyorum elli bin dolar, yüz bin dolar ama değil kardeşim. elli bin dolar, yüz bin, yüz bin dolar para değil. Büyük adamlar, yani büyük traderlar girmeye kalktığında çakıyor işte kafasına. Hemen çakıyor. Hemen gidecek diye şey ettiğinde hemen tık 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 garip garip işler yapıp bütün markette çakabiliyorlar. Hatırlarsanız altmıştan düşerkenki mevzu neydi? Birisi öyle bir şey vardı hep. Dark Web'de öyle bir söylenti vardı. Birisini patlatmaya çalışıyorlar diyorlardı. Birisi bir milyar dolarlık long mu açmış öyle bir şey. Onu şey etmeye çalışıyorlar. Mevzu buydu. Orada sen de kaynıyorsun. Yapacak bir şey yok ona. Yani bu ne yapıyor şu an? Long açtırtmadan tıngır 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 yukarı gidiyor. Hep diyordum ya otuz altı, kırk altı diyorduk önce. Sonra o kırk bire indi. Şimdi otuz altı. Şu an dönüşte zaten ama otuz altıya doğru gidiyor. otuz altıyı kırdıktan sonra evet dönüş artık onaylanmış olacak. Belki yani bir daha tekrar otuz dörde dokunur. Yani çünkü otuz altıyı kırdıktan sonra yine bayağı long açmaya çalışacak bazıları. Şuradan tekrar şu bölgeye e, dokunur ve oradan gider. Ama şu hattı kırdığı zaman Zaten bye bye oluyor. O da o hatta giderek yükseliyor zaten e, şeyi. Mesela ne diyordum? İşte yirmi sekiz aşağı kırarsa, yani şurayı aşağı kırarsa diyordum. Fake'ini attı, hemen anında geri döndü zaten. Sonra otuzu aşağı kırarsa, şimdi de otuz ikiyi aşağı kırarsa, hatta otuz üç buçuk aşağı kırarsa, yani şu bölgeyi aşağı kırarsa bye bye. E kırar mı? Yiyorsa kırsın. Bu gidiyor. Bugün Discord'da anlattım bir şey bunun hakkında. Burada anlatmayacağım onu. Discord'un da bir ayrıcalığı olsun. E, yiyorsa kırsın. Mevzu o. Şu an için pek bir e, sıkıntısı yok. Ama sorun da şu. Kripto hep dediğim şey komüniteyle alakalı bir durum. Dün bir tweet attım mesela. E yine gelmedi o e, yeterli destek. on iki tane mi on üç tane mi ne fotoğraf attım şeyde, tweette. Bu, şu tweet. Arda arda. Bu ne abi? Bak C Z'nin getirdiği nokta bu marketi. Bütün grafikler hemen hemen aynı. Şimdi böyle market olmaz. Belki de Amerika-Çin savaşındaki muhabbet bu. Çünkü C Z Çinli, Binance Çin borsası, getirdiği nokta bu. Bu benim baktığım on iki tane coin. Hatta on, on altı tane baktım da on altı on altı daha öyleydi. Ama baksan yani Demirbaş Market Cap'teki ilk yüz coin'in seksen tanesi böyle bu grafik çiziyor. O zaman o seksen tane coin'in hiçbirinin hiçbir amacı yok mu? Hepsi aynı projeyi mi yapıyor bunlar? Nedir bu? Hiçbir, hiçbir farkları yok yani bu coin'lerin. C Z'nin markete getirdiği hal hareketler bunlar. Amerika-Çin savaşındaki muhabbet de bu, o ekonomik savaştaki. Bu ne arkadaş? Yani böyle market mi olur? Ya dalga mı geçiyorsunuz siz insanlarla? Yani Avax'ın, Mavax'ın, işte Waves'in falan filanın yani hiç mi farklı bir şey yok ya? Atom'un, S X P'nin. Ya hiç mi farklı bir şey yapmıyor? Bunların white paper'ların hepsi farklı. Nasıl aynı grafik çizebiliyor bu herifler? O zaman hepsini bağlamışsın sen tek bir bota. Kendi kafana göre oynuyorsun. Artı olarak bir tweet daha atmıştım. Binance, hani buradan göstereyim onu. Yani Ethereum. Yani şöyle beş dakikalık grafiğine bak. Yani Poloniex borsası. Abi gerçek trade budur. Bak gap var. Hep ne diyorum? Alıcı geldiğinde satıcı kaçma eğilimindedir. Satıcı geldiğinde de alıcı kaçma eğilimindedir. Bu oralarda gap oluşur. Kim kimi düdüklerse orada işte. Kaçan kaça bilecek, yakalanan terste kalacak işte. Alım ya da satım yönünde terste kalacak. Onu market belirleyecek onu. Grafik budur. Grafik böyle olmalıdır. Gaplı olur. Bu ne abi? Böyle bir grafik şekli yok. Olamaz böyle bir grafik şekli. Ama oluyor işte. Amerika'da buna karşı zaten ya. Sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Bu ne lan? Yani sıfır nokta sıfır sıfır, sıfır nokta sıfır altmış altı yüz elli sekiz ile sıfır nokta sıfır altmış altı yüz elli yedi arasında trade mi yapıyor insanlar Allah aşkına ya sadece? Böyle bu, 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 karlı değil bir kere bu. Kim trade yapıyor burada? Şu iki rakamda. Senin fee oranın bunu yüz katı fazlası, bu trade gerçek değil. Bu rakamlar gerçek değil. Eğer bu rakamlar gerçekse burada o zaman milyonlarca kullanıcı var demektir. Milyonlarca insan trade yapıyor demektir. Milyonlarca insan alıyor demektir. Yani en az bir milyon insan.
yüz on milyon supply olan şeyi de bir milyon insan almaya kalksa, yüz dolarlık alsa zaten supply bitiyor. O durumda sen burada hikaye yapıyorsun kardeş. Böyle bir trade şekli yok. Böyle bir trade mekanizması, böyle bir trade mantığı yok. Botlar alıyormuş da satıyormuş da ne, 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 ne botundan bahsediyorsun? Yani bir milyon farklı insanın farklı botu çalışıyorsa burada, o zaman yine aynı şey de, de geliyor. iki bin beş yüz dolar bundan on dolarlık alacak hali yok bu adamların. Her biri yani birer tane alsa supply'ı bitiyor zaten bunun. Ve bir dakika içinde bitiyor supply. Bak bir dakikalık grafik bu. Sen bir dakikalık grafikte hani sıfır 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 nokta sıfır altmış altı ile sıfır nokta sıfır altmış altı beş ile sıfır nokta sıfır altmış altı bir arasında trade yapıldığını iddia ediyorsun bu grafikten. Yüzde aralığı kaç? Yüzde bir veya. Bu aralıkta milyonlarca adamın trade yaptığını iddia ediyorsun. Ve sınırlı varlıkta yapıyorsun bunu. Öbürlerinde olur. Öbürleri sınırsız habire sat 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 geç zaten. Ve yani borsadaki supply'ın da bu kadar olmadığını biliyoruz. O belli. Yani Binance cüzdanını açıp baktığın zaman üç dört milyon Ethereum var orada. yüz on milyon da yok yani. Yani normalde olması gereken grafik bu. Gaplı, her tarafı gaplı bak. Alan satan yok. Binance de öyle arkadaşlar. Yok. Alan gidiyor, alan gidiyor. Yani sıfır nokta sıfır altmış altı yüz kırk üçte alıp sıfır nokta sıfır altmış altı yüz kırk beşte kimse satmıyor bunu. Öyle bir mantık yok. Öyle bir trade şekli de yok yani. Eğer bu oluyorsa zaten tekrar ediyorum. Eğer bu oluyorsa orada milyonlarca adam işlem yapıyor demektir. E zaten üç milyon tane coin var kardeş. Herkes bir tane coin alsa zaten bir Ether'le işlem yapsa e bitiyor. Supply bitiyor. Bir dakika içinde bütün supply el değiştirmiş oluyor. O durumda da bu burada duramaz zaten. Anında on Bitcoin eşit olur tanesi. on Bitcoin'e. Markette coin kalmayacağı için. Ama öyle olmadı belli. Orada da işte Elon Musk muhabbeti geliyor. Onu da şey etmiştik. Yani belki de olay o, hani Çin'in hegemonyasını kırmak için Elon Musk'ı öne sürdüler. Şey ettiler. Çünkü hani hiç ahlaklı bir şey de değil bu. Bu ne abi? Ama Çinlileri biliyorsunuz. Çinliler ne patent tanır, ne bir şey tanır, ne milletin projesine şeyine saygı vardır. Hiçbir şey yoktur. Grafik dedim böyle olur. Her an, her dakika, her saniye, her salise alıcı satıcı aynı anda bulamazsın. Kimse uyumuyor mu oğlum bu markette? yedi yirmi dört. E sen uyumadığını söylüyorsun. E kimse uyumuyorsa o zaman bu markette herkes deli gibi trade yapıyorsa bunlar sabit aralıkta duramaz kardeş. Herkes ya deli gibi satıyordur ya deli gibi alıyordur bunu. İkisinden biri. Bir dakika iç, için alıcılar öne geçse deli gibi pump yapması lazım. Ki her coin'in hani bunun gibi şey supply'ı da yok. Hani yüz on milyon değil. Yani on, on beş milyon supply olanlar da var. Al on sekiz milyon supply var işte Bitcoin Cash'in. Yüzde bir alıp çıkıyordur <laughs> Atilla abimiz gibi. Kaç kişi ya? bir milyon kişi mi yüzde bir alıp çıkıyor işte onu diyorum. üç beş kişi evet yüzde bir alıp çıkıyordur ama spotta da yüzde bir o kadar karlı bir şey değil. Futures'ta karlı olabilir. Yüzde bir arttı mı işte beş yüz girdi mi yüzde beş ediyor. Evet fee şey yapıyorsun ama spotta değil o kadar yüzde bir karlı. Ya da o durumda evet herkes yüzde bir şeyde. Binance'de mi yapıyorlar onu? Poloniex'te yapmıyorlar mı? Yapamıyorlar değil mi Poloniex'te? Burada yüzde bir. Olmuyor çünkü değil mi? Waves'in D E X'inde de yapamıyorsun değil mi? Çünkü alıcı satıcı yok, bilmem ne yok. Ne diyorum ben? Ben Binance'in yaptığı hırsızlık o. Sent sent çalıyor. Çünkü fee'ye para ödemiyor onun botu. Kendi kendine niye para ödesin? Ethereum'u iki bin üç yüz elli nokta elli sekizden alıp iki bin üç yüz elli nokta elli dokuzdan sattı mı sıfır bir sent kar ediyor. Sen edemiyorsun bunu. Günde on bin tane böyle işlem yaptığı zaman günde on bin dolar para ediyor. Taş attın kolun mu ağrıdı? Günde bin dolar. Sadece Ethereum'dan. E, her coin'de yapıyor bunu. Atom'da da yapıyor. S X P'de de yapıyor. Hepsinde yapıyor bunu. Her coin'de sıfır bir sent şey etse çünkü fee ödemiyor. E, yüz tane pair var. Her birinden bin dolar kazansa günde yüz bin dolar para ediyor günde. Ayda üç milyon dolar para. Taş attın kolun mu ağrıdı? O ayda üç bin dolar, üç milyon dolar parayı nereden çıkartıyor? Senden çıkartıyor işte. Çünkü sen yapamıyorsun bu işlemi. Böyle böyle çalıyor milletten. Sent sent, satoshi satoshi milleti tırtıklıyor işte. Arada Elon Musk gibi delinin biri de bir şey attı mı ortaya, ne yapacaklarını şaşırıp kafayı yiyorlar. Artık kim uğraşır onunla? Ben bir tane adam tanıyorum öyle yüzde bir. yirmi dört saat uyumuyor herif. Elinde cep telefonu öyle şey yapıyordu. Evet güzel para kazandı yüzde bir ama o manyak olmak lazım onun için. Yüzde birle. Evet çok güzel para kazandı ama hani o herkesin harcı değil. Bir milyon kişi yapamaz onu. Üç kişi, beş kişi belki. Ben yıllardır bu işi izledim. Ben bir tane adam gördüm öyle. Ve ben bilmiyorum, ben de biliyorum ama yapamam, uğraşamam onunla ben. Yani o şey gerçek, onu, onu gerçekleştiren adam var. Her gün yüzde bir kazansan, e, işte bilmem kaç sıfır bir B T C'ni bir yılda otuz yedi B T C mi öyle bir şey yapabilirsin. Evet o gerçek, yapmış da var yani tanıdım. Ama uğraşılacak iş değil o. Evet ne kadar da güzel para olursa olsun bir yıl boyunca hiç durmadan o işi yapman lazım ve aşırı da şanslı olman lazım o işi yapmak için. Bir kere terste kaldın mı bir hafta, bir aylık emeğin gidiyor çünkü. Ve normal bir insanın kaldırabileceği aşırı işsiz olmak lazım. Aşırı hani işsizlik anlamı şey anlatıyorum hani diğer anlamda. Normal bir adamın yapacağı iş değil, ona aklı başında bir adamın yapacağı iş değil o. Bunlar nasıl yapıyorlar onu? Botla yapıyor işte. Bir sent, bir sent, bir sent, bir sent. Öyle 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 senden benden tırt tırt diyor. Çünkü yoktan coin'e satıyor herif onu. Musk gibi bir adam da tweet atıp bunların işlerini berbat edince Ona buna saldırıyorlar ondan sonra. Bak gidemiyor. Hani kaç saat oldu? sekiz, on altı saat. on altı saattir bu nasıl yatay durabiliyor ya? Ya bir taraf geri zekalı burada. Ya alıcılar ya satıcılar geri zekalı. on altı saattir otuz beş bin beş yüzde duruyor bu. Ya bir saat durur, iki saat durur, üç saat durur, dört saat durur, sekiz saat durur ama on altı saat duramaz. Özellikle e, sınırlı supply'lı şeyler. Bu kadar uzun süre yatay gidemez yirmi dört saat açık bir borsada. Gidiyorsa orada başka bir şey vardır. Götürtmüyor işte. Çünkü başka matematiksel bir planı var herifin. Bir şeyde terste ya da birilerinin bir şeyleri kapatmasını bekliyor. Iyiden kapatmasını bekliyor işte, lanet olsun deyip kapatmasını bekliyor. Kapatmazsa çakacaklar mesela yani otuz beşi kıramadım diye tekrar getirecekler otuz dörde. Yani şu hareketi yapacak. Mümkün değil çünkü. Bu kadar uzun süre yatay gitmesi. Ama götürüyor. Ya oradaki mevzu işte benim kızgınlığım şeyim. Bunu herkes görüyor. Niye kimse ses çıkartmıyor? Ama benim kavgam o. Yani Sasha'ya da onu dedim ya. Burası manipülatif borsa deyip manipülasyona izin veriyorsun ama sen de o işin içindesin. Nemalanıyorsun demek ki oradan. Yapmıyor mu ya? Yani Sasha yapıyor. Bilmiyor sanki. Sen olsan yapmaz mısın? Yaparsın yani. Biliyorsan. Yapmıyor mu ya? Yaptın işte. Tahmin edip yapıyorsun. Bir de bilerek o olsa, Bitcoin nereye çakacaklarını biliyor olsa. Oho. Hani şey o. Sorun o. Kriptoyu bozdukları noktada o. Ve hani haklı çıkıyorum genelde. Uzun vadede hep haklı çıkıyorum da yani inşallah haklı çıkmam bunda. Gerçi haklı çıksam da bir şey olmayacak yani. Bu, bu kafada giderse bu sıfırlanır. Hep dediğim şey. Yani ama bakalım. Michael abi şeye gelir. Hani kafasında huni Ankara beni bulsun diye dolaşır ortalıkta. Hep dediğim şey var hani yıllardır. Avrupa Merkez Bankası C E O'su, belki de şu an eski C E O'sudur. Bir, bir laf demişti Bitcoin'e. Bakın Bitcoin'e, blockchain'e değil. Bitcoin'e yatırım yapanlar tarihin en pahalı dersini alacak demişti. Sen değilsin o Bitcoin'e yatırım yapan. Ya da ben değilim. Çünkü ben her fiyattan girebiliyorum buna. otuz beş bin dolarda da girebiliyordum ben buna. Girebiliyorum ben buna. altmış bin dolardayken de girebiliyorum ben buna. Ama ben buna üç yüz dolardayken girdim zaten. Ben buna bin dolarken de girebiliyordum. Ama bazıları yatırım yapanlar. Senin yaptığın yatırım yatırım değil. Senin burada atacağın elli bin dolar, yüz bin dolar bir şey ifade etmiyor. Ama yatırım yapan işte Michael Saylor gibi Bitcoin'e yatırım yapanlar, yani üç yüz milyon dolar, beş yüz milyon dolar, bir milyar dolar yatırım yapanlar, o adamlar üç yüz dolarken giremiyordu bu markete. üç yüz dolarken bir milyar dolarlık Bitcoin alacaksın ha. Anında elli bin dolar olurdu o. O kadar hacim yoktu, şey yok. O parayı sokamazsın bile yani kriptoya. Şimdi fiyat büyüdüğü için sokabiliyorlar üç yüz beş yüzü. O yatırım oluyor işte. Avrupa Merkez Bankası C E O'su da bunu demişti. Bitcoin'e <laughs> yatırım yapanlar tarihin en pahalı dersini alacak. <laughs> Olur da hani şimdi bunun madencilik muhabbetleri de var şu an zaten. Sıkıntılı Bitcoin'in. Allah'a gider. Michael Saylor da tarihin en büyük geri zekası olarak tarihe geçer yani. üç milyar dolar para yatırır salak. Ama yani tahmin etmiyorum tabii ki öyle bir şey ben. Hani e, Yani ne olursa olsun adam üç milyar dolar zararı şey etmez. Yani bir yolunu bulup pumplar bunu. Yani me- mevzu şey işte C Z ve arkadaşları hep diyorum yani borsalar işte. Seni beni atmaya çalışıyorlar abi. İstemiyorlar çünkü seni orada. Seni zengin etmek istemiyor. Çünkü rakip olacaksın. Al şekil bir Aztek'i zengin etmek istemiyor. Çünkü Aztek zengin olursa lan zaten Aztek fakirken bunlara eyvallah yok. Bir de zengin olursa bununla uğraşacağız diyor. Yani <laughs> ister mi onu? Aztek'in beş kuruş parası yok yani Twitter'dan sallayıp sallayıp duruyor. Bir dünya laf ediyor. Bir de buna para versek buna. Twitter'da takipçilerini de arttıracak. Reklam yapacak, bilmem ne yapacak o parayla. İyice her şeyimizi çıkartacak ortaya. Aynı şey senin için de geçerli. Şu an sesini çıkartamıyorsun. Ekmek parası işte değil mi? E o ekmek parasını verirse bu sefer sen palazlanacaksın. Kriptoyu da bir devlet gibi düşünün. Herkesin gelişmesini istemez devlet değil mi? Yönetecek birileri lazım. Kimsenin eyvallahı olmadığı ortam olur muymuş? O tam merkezsizlik oluyor işte. İsviçre oluyor. Kimsenin eyvallahı yok. <laughs> O yüzden ona herkesi her şeyi soruyorlar herkese. E bunlar da öyle olmasını istemiyor İsviçre gibi. O yüzden sana para vermek istemiyorlar. Bana da vermek istemiyorlar. Kimseye vermek istemiyorlar. Yani sadece kendi arkadaşlarına vermek istiyorlar. Mevzu bu. Nereye kadar böyle gidecek? Bekleyip göreceğiz. Benim yöntemim don't use Binance. Atacaksın o tweetleri. Kullanacaksın şeyini. Yani merkezi borsa olabildiğince az kullanacaksın. Yani artık merkezsiz borsalarda da hacim var. Swap mekanizmaları o hacim olayını bitirir zaten. Önceden mesela Waves D X'te satamıyordun abi yani Waves'i. Elinde bin tane Waves varsa satamıyordun yani on yedi dolardan. Satmaya kalktığında on üç dolara düşüyordu zaten. Çünkü herkes holder olduğu için şu muhabbete geliyor işte şeydeki Ethereum'daki. Yani Poloniex'te Ethereum'u satamazsın. Hacim yok. Satmaya kalktığında düşecek buraya. altmış altıdan altmış beşe düşecek. Yüzde kaç zarar? Yüzde bir zarar. D E X'lerde bu daha fazla idi önceden. Yani on yedi dolardan işte Waves'i satamıyordun. Satmaya kalktığında on üç dolara düşüyordu direkt. Ama şimdi öyle değil. Şimdi swap mekanizması diye bir şey var. on yedi dolardan satacağımı şak diye satıyorsun hemen. Uniswap'ı anlattım YouTube'da neyin ne olduğunu.